Paşinyan hükümetinin istifasını isteyen bir bildiriye imza atmıştı ve bu bildiride de Genelkurmay Başkanı Onik Gasparyan'la özellikle 40 üst düzey subayın bu bildirinin arkasında olduğu ifade ediliyor gelen haberler arasında. Bildirinin ardındansa tabii Erivan'da tabiri caizse sokakların karıştığını söyleyebiliriz. Çünkü Paşinyan hemen ilk etapta sosyal medya hesabından bir canlı yayın, 7 dakikalık bir konuşma gerçekleştirdi. Burada yaptığı açıklamada açık bir darbe teşebbüsüdür dedi ve Genelkurmay Başkanı ile bu kararın altına imza atanların demokrasiye müdahil olduğunu ifade etti ve ilk olarak da Emniyet Teşkilatı'na başta Başbakanlığın etrafında olmak üzere şehirde tedbirleri arttırmalarını istedi ve yaptığı açıklamada devrimi savunmamız gerekiyor. Çok zor durumdayız. Genelkurmay Başkanı'nı görevden alma kararı aldım ve şimdi de en önemli görev sivillerin ve halkın iktidarı korumasıdır dedim. Tabii parlamenter sistemle yönetiliyor. Görevden aldığına da ilişkin kararı da Cumhurbaşkanı Armen Sarkisyan'a gönderdi. Genelkurmay Başkanı'nın Başkan Yardımcısını almıştı en son ve olayların da fitili bu şekilde aslında ateşlenmişti. O karar hızlı bir şekilde Ermenistan Cumhurbaşkanlığı tarafından onaylanmıştı. Ancak şimdi Genelkurmay Başkanı'nın alınmasına ilişkin karar henüz onaylanmadı Ermenistan Cumhurbaşkanı Sarkisyan tarafından ve süreçte yakından takip ediliyor. Burada yaptığı açıklamada sadece iktidarının suçu olmadığını ifade etti. Eski teknolojilerden dem vurdu ve Ermenistan ordusunun Karabağ harekatına hazır olmadığını ifade etti. Halkın bazı üst düzey ordu yetkililerine yönelik de sorunları var, soru işaretleri var dedi. Bunları görmeyeceğiz mi? Bu sorulardan kaçamayız dedi ve aslında ordunun da burada eleştirilmesi gerektiğini ifade etti Paşinyan yaptığı açıklamada. Ardındansa yine taraftarlarına çağrıda bulundu. Saat 16'da açıklama yapacağım, meydanlara toplanın dedi ve meydanları doldurun dedi. Bir kısım Paşinyan taraftarları Başbakanlık binasının etrafında şu an toplanmaya başlarken bir kısmı da Cumhuriyet Meydanı etrafında toplanmaya başladı. 10 Kasım mutabakatından sonra muhalefet sürekli meydanlardaydı. Paşinyan hükümetini istifaya çağırıyordu. Onlar da şimdi kendi aralarında bir çağrıda bulundu. Saat 15'te onlar da meydanları doldurma yönünde birbirlerine çağrılarda bulunuyorlar ve yine Erivan tarafında birçok cadde ve sokağın kapatılması gerektiğini Paşinyan taraftarlarının ve yine polisin bu anlamda önlemlerini almasını engellemeye yönelik muhalefetin de çağrıları olduğunu söyleyebiliriz. Toparlayacak olursak Erivan'da sıcak saatler yaşanıyor diyebiliriz. Paşinyan hükümeti bir aslında askeri darbe teşebbüsüyle devrilmek isteniyor. Ermenistan ordusu bu anlamda demokrasiye müdahale etme isteğini bu sabah saatlerinde bildirdi. Paşinyan hükümeti de siyasi tedbirlerini alıyor. Şu an Genelkurmay Başkanı'nı değiştirmek üzere talebini de Ermenistan Cumhurbaşkanı'na iletmiş durumda ve bölgede sakinliğin sağlanması için de halkı yine sağduyuya çağırıyor Paşinyan yönetimi.
Fuat.